Selam arkadaşlar. Bugün size evde keşkek nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle bir kilo aşurelik buğdayımı dört saat önceden sıcak su ekleyip buğdayların şişmesi ve kabarması için beklettim. Ve düdüklü tencereme boşalttım. Üzerine yarım kilo az yağlı kırmızı et eklenir. Üzerine bir buçuk litre sıcak su ilave edilir. Kısık ateşte yarım saat kaynamaya bırakılır. Evet, buğdaylarımız birinci suyunu çekti. Tekrar yarım litre sıcak su ekleyip pişmeye devam edilir. Evet, buğdaylarımız ikinci suyunu da çektikten sonra pişmiş olan etleri içinden alınır. Etleri iki tane çatal yardımıyla küçük küçük didiklenir. Son olarak tekrar iki su bardağı kadar sıcak su eklenir. Didiklenen etler tencereye konulur. İyice karıştırılır.
Etlerin sertleşmemesi için tuzu en son konulur. İyice karıştırılır. Yassı bir kevgir yardımıyla buğdaylar iyice ezilir. Gördüğünüz gibi keşkeğin kıvamı sakız gibi. Sosu için bir fincan sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve istediğiniz kadar pul biber ilave edebilirsiniz. Yağımız kızdıktan sonra iyice karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosu keşkeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Üzerine karabiber ekleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.